Tanışma yolunu bitirmedik mi diyor ya.
Bitirdik.
Ben tanışma yolunu bitirdiysek ona göre hareket et.
Editleri sen paylaşmıyor musun? Editleri sen de paylaşmıyor musun?
Ama ben kalkıp burada gelip başkalarıyla dans edip senin yanına akşam yayın açıp Mert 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 kalp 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 yapmıyorum.
Ya ne mi bekliyordun canlı yayında? Nasıl bir tepki bekliyordun canlı yayında?
Benimle ilgili bu saatten sonra hiçbir şey paylaşmam.
Canlı yayında nasıl bir tepki bekliyordun ki benden? Hani ne diyeceğim orada? İlayda senin hakkında soru geldiği zaman ne dememi bekliyorsun ki? Aa biz İlayda tanışma yolunu bitirdik, üzgünüm İlayda olarak İlayda hakkında cevap veremem mi dememi bekliyorsun?
Ben patlayacağım yine ya. Mert ne olur başımdan gider misin?
İyi tamam tatlım, ne diyeyim ki?
Krizi geçireceğim ya. Sorduğu soruyu görüyor musun? Sorduğu soruyu görüyor musun? Biz tanışma yolunu bitirmedik mi diyor.
Mesela Hasret bana burada kişisel karakter bozuklukları var diyen bir kadın. Benim arkamdan sürekli konuşan bir kadın, kötü kötü.
Ve
Ama ve ilişkime de zarar veren ve ilişkimin bitmesini sağlayan bir kadın. Bunu herkes zaten biliyor. Ona rağmen ben elendikten sonra muhatap olmadım. Arkaya çekildim. Senin de o şekilde yapman lazım. Tatlı yemek ekstra bir rahatlığa girdiği için ne olursa olsun bir eleme yapılıyor.
Arkadaşlar ben daha öncesinde de tatlı yemek istediğimi kimin yanında söylemiştim? Kime? Bir önceki günde sürekli benim şekerim düşüyor. Gerçekten canım tatlı istediği için tatlı yiyorum. Ki ben bir kere değil, ben sürekli gidip tatlı yiyorum, bir şeyler yiyorum, bir şeyler atıştırıyorum.
Ya Beyza, şimdi seni tanıyoruz.
O
İmalarını çok iyi biliyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Benim de bitti diye öyle hani gönderme gibi falan bir niyetimiz yok. Hı hı. Ama gerçekten saygısız bir insanmışsın.
Saygısız derken pardon.
Anladın mı? Karşında yeni biten bir ilişki var.
Yeni biten dediğin arkadaşlar
bir şey söyleyeceğim. Ya bir dinler misin?
Hayır hayır.
Aa!
Beyza ne yapıyorsun Beyza?
Bak!
Kızı dövecek ya.
Oğlum böyle bir şey yapma kanka. Bak çok yanlış yapıyorsun brother.
Ne yaptın?
Ama yeter ya.
Ödüm koptu ya. Dövecek en son.
Ne yapıyor oğlum bu çocuk?
Bak ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne yapıyor bu ya?
Bak çok yanlış tepkiler veriyorsun sinirlendiğin zaman. Yakışıyor mu sana bu hareket?
Allah Allah.
Ha?
Ay.
Kızlar var korkuyor. Niye böyle hareketler yapıyorsun kardeşim? Kendini niye kötü bir duruma düşürüyorsun?
Kardeşim ben kendimi kötü duruma düşürüyorsam da düşürüyorum, anladın mı?
Çok fevri
Ya bro düşürüyorsun da.
Allah Allah.
oradaki kızlara düşünmüyor musun?
Dalga geçiyor ya.
Nasıl korktular ya?
Böyle bir şey olamaz.
Tamam bir saniye gözünü aç. Gözünü aç. Bana elimi tut. Bırak şurayı. Tut elimi. Ben yanındayım. Güvendesin. Ay, sırtını sıvazlasana. Sırttan sarıl ona. Sırtından sarıl. Güven ver. Biz buradayız. Biraz otursanıza. Biz buradayız.
Ödüm koptu ya.
tamam, Ben de.
Hadi Beyza'ya saygın yok, Dilara'ya, Yeliz'e de mi yok? Onlar da korktu.
Ne oldu ya?
Kızın yanında şey kanka sakin ol biraz. Dışarı çık bir şeyleri kır. Önünde kırma. Evet bak kabullen ya da ya.
Dışarı çık ya. Sinirin dışarı yansın.
Kabullendim.
Tamam.
Tamam. Saygısızlığına sinirleniyorum.
Tamam.
Ve hala konuşuyor. Tamam. Kapat, bitti geçti.
Yapmış onun davranış.
Sen kırmak istiyordun da bunu Beyza Nur yanındayken şey oldu ya, kız korktu, yanlış anladı.
Bana bir bak, gözlerini açmanı istiyorum. Bak bana. Biz burada olduğumuz sürece sana kimse hiçbir zarar veremez.
Seninle dışarıda bir şey konuşmuştuk.
O yüzden beni dinlemeni istiyorum. Seni kimse bu evde sana ne kadın ne erkek, bana bak göz kontağını bozma. Zarar veremez. Biz senin yanındayız. Ona gereken davranışı, gereken şeyi bir dinle ya diye bir anda patladı. Deli çünkü. Deli. Hasta.
Dans ettiğin için mi?
Hayır hasta. Durduk yere ya bir dinle diye patladı. Ben seni çok iyi anlıyorum. Panik atak geçirmene bile değecek bir konu değil. Tamam, sakin ol. Ben seni çok iyi anlıyorum. Sakin ol. Bunun hesabı görülecek, konuşulacak.
Genelde galiba hep böyle olaylar yaşanıyor gibi bana geliyor ama.
İşte onun ne oldu? Çok çabaladım.
Ben 2 haftadır kimseyle yanlış anlaşılabilecek bir diyaloğa da girmiyorum. Bitişine saygı da duyuyorum. O üzülmesin diye saygı göstermek için elimden de geleni yapıyorum. Anladın mı? Hani benimki dün bitmiş bir ilişki değil. O dün algılamış olabilir bittiğini ama benim için dün bitmedi. Ben en başından beri bak beni kaybediyorsun yapma dediğimde anladın mı? Başka insanların ismini verdi. Neyse problem yok ama bir değil, iki değil, üç değil. Ben karşısında bir kadınım. Ben bir kadınım. Benim böyle şeylere artık gelemiyorum. Oğuz biz bak Yeliz'le de bu konuyu konuştum, bu asabiyetini ve bundan dışarıda da söyledim. Bak dedim ben ürküyorum bu adamdan. Bu adam
Ya ne olursa olsun kendini tutması lazım zaten. Hani sinirlenmiş olabilir.
Evet. Bir değil, iki değil, üç değil bu hareketleri.
Ben de saçma sapan şeylere sinirleniyor olabilirim de ne olursa olsun kendine.
Oğuz.
Sinirleniyorsun, ama fevri çıkıyorsun ama böyle değil.
Yok yok, kendini tutması lazım.
Yani sen Nihle'ye karşı çıkmıyorsun en azından.
Aynen.
Karşında bir kadın var, anladın mı?
Aynen öyle.
Senin rahatsız şeyler de var.
Hiçbir şekilde doğru değil
Ben biliyorum sadece burada değil.
Biliyorum öyle.
O yüzden Şeye.
Zaten o yüzden Batt'a kızıyorum ki.
Bak Bat, birbirimizi çok tükettik, birbirimizi çok üzdük. Seni üzgün görmek istemiyorum. Seni üzgün gördüğümde ben de üzülüyorum. Ama hani bitişin bitti diye bana düşmanlık yapma. Bana bir nefret, kin besleme, anladın mı? Ben böyle güzel mesajlar atmaya çalışıyorum. Hala bir şeyler düzelsin için diye uğraşıyorum. Hani psikolojisi düzelsin diye uğraşıyorum. Ama ben onu düzeltmek için o üzülmesin diye çaba gösterirken...
Artık aynen ne sen onu düzelt ne o seni düzeltsin, artık bitti gitti.
Değil.
Böyle bir şey değil bu.
Bu zamana kadar olmadıysa zaten bu saatten sonra da olmaz.
Bırak onu doktoru yapsın, anladın mı? Ve gitsin gerekirse gereken yere başvursun yani. Sen doktor değilsin.
Batu
Sen Sen düzeltmeye çalışırken kendin bozulacaksın.
bir şey değil.
Bunun farkında mısın?
Agresif.
Farkındayım.
İyi, bunu fark ederek davran.